<clears throat> Evet. Ee, bugün çok ufak e, şeyden bahsetmek istiyorum. Bunlar oraya geçince e, masam toplanmış oldu. Neyse. Şimdi şöyle, e, çok ufak yaşadığım O K B'den bahsedeceğim. Çok ufak. Çok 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 ufak. Öncelikle insanların nasıl şeylerle baş ettiğini bilemezsiniz. Yani hayatı mükemmel olabilir size göre. Ama içten içe, yani hayatın ne, ne konuda mükemmel olduğu da farklı bir hani durum ama içten içe onun içini kemiren bir probleme sahip olabilir. Örneğin e, benim yaşadığım O K B gibi. O K B ile tanışmam, ah, sesim çok kötü. O K B ile tan- tanışmam e, bundan yani yaklaşık üç dört yıl öncesine kadar dayanıyor yani. O zaman mezun seneme kalmıştım. Okulumdan o zaman kaçı? sekizinci sınıftaydım. Ve bir gece anksiyete atağı geçirmiştim. E, nasıl olduğunu söyleyemeyeceğim çünkü özel yani <laughs> şey olarak. Anksiyete atağı geçirmiştim ve sabah da ani bir karar almıştım. <laughs> Anksiyete atağı geçirdiğim için. Ondan sonra da şöyle bir şey olmuştu. Ben geçti sanıyorum. O şeyi, o kafamda o beni anksiyeteye sokacak şeyi kaldırdığım için onun biteceğini sanmıştım ama aksine bitmedi. Başka şeyler oldu. Başka şeylerle yaşadım. Sürekli sürekli aynı şeyi yaşamaya başladım. Bu sefer arkadaşlarım dahil olmaya başladı anksiyetemin içine. Çok garip bir şey içine girdim genel olarak. Ee, ve işte terapi aldım, düzeldim. Ee, işte ilaçla beraber terapiye başlamıştım. Sonra tekrar başladı. Tekrar terapiye bir gideyim dedim. Ee, terapistimin dediği şeyler beni bir yerde hani şey yaptı ve e, terapiyi de bıraktım. Bir yerde de zaten e, o yüzleşme şeyini kaldıramadığım için bırakmak e, zorunda kalmak da değil. Bıraktım yani. Dedim ki ben dedim bunu kendimi bu şekilde devam ettirmek istiyorum dedim ve o şekilde devam ettirmeye başladım. Sonra işte ikinciden de bayağı böyle geçti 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 falan. Sonra e, ben yine hani ara ara böyle kötü hissediyordum vesaire ve kötü hissediyorum hissediyorum falan. Sonra bir ilişkiye başladım ve ilişkimi başladıktan sonra şunu <laughs> fark ettim ki benim o takıntılarım, o bütün işte dini olur, diğer türlü türlü şeyleri söylemek istemiyorum şu an. Bunlar için ayrı bir video yaparım belki ileride, bilmiyorum. Obsesyonlarım bu sefer tamamen ilişkime dönük olan obsesyonlara dönmeye başladı ve bu sefer ben ilişkinin içinde artık böyle hani şey yıpranmaya başladım. Hem bir yerde karşı tarafı yıpratıyordum, bir yerde de ben yıpranıyordum. Çok böyle hani şey bir durum oluşmaya başlamıştı ve hani artık şey böyle acaba tekrar mı ilaca başlasama dönmeye başladım. Çünkü artık E, kafamın içindekileri kontrol etme şeyim artık bitmişti. Çünkü hatırlıyorum yani doluyum, doluyum, doluyorum, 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 doluyorum. Ve hani tam olarak partnerimle de çözebileceğim bir şey değil. Hani benim problemimi çözemez o kişi. Hani bu hani psikolojik bir sorun ya hani. Hani bunu benim çözmem lazım. Neyse. Sonra ben bir şekilde bunu çözmeye çalışıyorum falan falan. Ve artık hani ben anladım hani çünkü kardeşimle yürürken ben bir anda böyle ağlamaya başladım ama böyle hani şey hayvan gibi ağlıyorum. Ama yani gerçekten o artık yere çöktüm böyle diyorum ben dayanamıyorum. Ben işte artık kafam artık sussun yeter falan yapıyorum böyle. Kardeşim orada işte beni şey yapıyordu, sakinleştirmeye çalışıyor. Kıyamam. Herkes için böyle kardeşi olmalı. <laughs> Alper'e buradan. Canım kardeşim ya. Bazen evet tartışıyoruz, kavga ediyoruz da gerçekten en karanlıklarında hep o vardı yanımda. O yüzden hani gerçekten. Ondan sonra <laughs> ben bu şeyler arttı mı arttı. Ben dedim ki ben bir terapiye gideyim artık. Yani şey yapmak istemiyordum. Hani sırf ben böyle durumlarla işte baş edemiyorum falan deyip işte korkaklık yapıp yani aslında problemden kaçmak için ilişkiden çıkmak istemiyordum. Çünkü o kişiyi de seviyordum ve değer de veriyordum. Ve hani bilmiyorum yani o çabaya değebileceğini düşünüyordum, öyle söyleyeyim. Ondan sonra ben terapiye başladım. Ve şöyle bir şey fark ettim. E, bu arada terapi gerçekten ilişkimi e, bir yere kadar çok e, şey olmaya başladı. Çünkü bazı kafamdaki şeyler vardı. Partnerimi yorduğum benim içimde, hani kendi içimde partnerimi yorduğumu düşündüm. Onları hallettim. Hala devam etmem gerekiyor ama hani bilmiyorum, bu aralar birazcık e, zor. <laughs> Allah'ım yardım et. Allah'ım diyorum da neyse, bu da ayrı bir konu gerçek. Ee, o kadar karışık bir durum yaşıyorum ki. <coughs> Çok büyük salgın var bu arada. Etrafta çok büyük salgın var. Dikkat edin. Ondan sonra ben işte yeni bir terapiste başladım falan. İşte bir şekilde iyi ilerliyoruz falan falan. İşte öyle. Ve e, diye ben niye bunu anlattım şu an? Ee, işte devam ediyor, edecektim aslında, daha da devam edecektim falan ama e, ilişkim bitti. <laughs> E, ilişkim bittikten sonra da bu sefer e, benim obsesyonlarım tekrardan e, şekil değiştirmeye, işte şey yapmaya başladı. Çünkü ortada artık ilişkide olmadığım için obsesyonlarımın şeyleri değişmeye başladı. Çünkü hani ortada mesela takabileceğim ya böyle böyle falan lan bu bu ya hani şöyleyse ya da böyle mi acaba falan olduğum konular ortadan kalktığı için bu sefer farklı farklı konulara şey olmaya başladı. Şu an daha iyiyim bu arada. Yani çünkü ilişkinin içindeyken gerçekten artık böyle hani dayanacak gücüm yoktu. Yani zaten e, tekrardan ilaca başlayacaktım. Bilmiyorum çünkü işte tekrar gittim psikiyatriste ve psikiyatrist dedi ki tekrar ilaca başlayabilirsin gibisinden.
E, şu an bilmiyorum, ilaç kullanmayı çok düşünmüyorum. Ama kullanabilirim, bilmiyorum. Şu an terapiyle ilacı nasıl hani tam beraber götürmem gerekiyor. Çünkü ilaç kullanacaksanız arkadaşlar ve terapi alacaksanız size şöyle bir tavsiyem var. Lütfen ilacı kullanırken terapiniz önce bitebilir, olabilir ama bunu yani terapistinize de söyleyin. İlacı bitirirken de terapi alın lütfen. İkisini beraber bitirin. Hala hastayım. Hala iyileşemedim. Yani zaman iyileşirim bilmiyorum. Gözüm. Uzaktan da görürüm herhalde ya. Bilemedim. Neyse. Ben yine O K B'mden bahsetmek istiyorum. Çünkü gerçekten hani bunu yaşıyor, yaşayan, yaşayan gerçekten yani illa ki zaten var ama e, ben hiç denk gelmiyorum etrafımda. Hani denk gelsem, denk gelsem gerçekten o kadar hani şey olacak ki sadece bir şöyle bir denk gelmiştim. Çalışırken bir müşterinin işte ısrarla bana aynı soruyu sorması, o neydi? Bir şeyi soruyordu ısrarla, hani şöyle mi böyle, yani onay amaçlı soruyordu ve ben orada hani biliyordum ki benim, benim ona hani ısrarlı bir şekilde sürekli o sorduğu soruya cevap vermemem lazım. Çünkü cevap verirsem ondaki o güvence arayışını tetiklemiş oluyorum ve o e, kendini daha çok rahatlatmak için tekrar ısrarlı ısrarlı soruyor. Gerçekten o kişiyi, kaç yaşındaydı hatırlamıyorum, büyük birisiydi ve gerçekten hani oturup konuşmak isterdim. Hani böyle şeyler yaşıyorsunuz ama bakın hani bu davranışlarınız işte bunu etkiliyor, şöyle yapıyor falan, hani bilmiyorum, bir öyle bir şey yaşamıştım. Onun dışında O K B'ye sahip birisiyle hiç tanışmadım galiba. Özellikle hani benim gibi bilişsel düzeyde olursa o olan hani tanışmadım. Ben de O K B çeşitlerinden birisinden, yine ilişki temasından biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü e, diğer temalara göre çok yaygın olmadığını düşünüyorum bu temanın. Öncelikle ay ama ben böyle anlatamam. Önceki videoda birazcık bahsediyordum diye hatırlıyorum. O da yarım kalmıştı. Eve kardeşim gelmişti diye hatırlıyorum. Yani şimdi şöyle, diğer temalara, başka temalarım da var. Bahsetmek istemediğim temalar da var. Zaten e, O K B birazcık bilmiyorum ya, neyse. Ee, çok gıcık bir şey bahsetmek. Ay, bilmiyorum. Dün de bir tane doktorla konuşmuştum. Hani şey dedi, çok anlatamadım yani. Ama hani şey, bilmiyorum, ona da Antidepresan kullanmaktan bahsediyorduk yine. Acaba hani tekrar başlasam mı şeylerim vardı. Benim büyük ihtimalle tekrar başlayacağım kendim için. Çünkü onunla da konuştuğumda birazcık dedim ki evet yani aslında olabilir tekrardan hani. Bilmiyorum çünkü o hayatın sonu değil ve bugün varız yarın yokuz arkadaşlar. Hani çok da hani şey yapmamak lazım deyip O K B'ye sahip olmam çok gerçekten. Kendi çok tutarlı bir insanım olarak evet. Neden bu kadar gerginim ya? Karnımda bir ağrı var şu an. O kadar kaygılıyım ki. Kaygılı mıyım? Korkuyorum yani. Korkuyorum. Ama <clears throat> şimdi şöyle. Bende normalde diğer temalar vardı. İlişkiye başladıktan sonra temalarım e, yine vardı yani şey olarak. Ama hani beni çok böyle rahatsız edecek durumda değildi. Daha çok ben ilişkimi kafama taktığım için. Çünkü ilişki mükemmel olmalıydı. Problem olmaması lazım. Onun bana karşı sevgisini hissetmeliyim. Benim ona karşı olan sevgimi hissetmeliyim. Net olmalı. Kafamda böyle eminsizlik hissi falan olmamalı. Onu o kadar takmıştım ki bu sefer hani şey fark ettim dışarıdan bakınca ilişkiyi, ilişkiyi yaşamadığımı fark ediyorum hani şey olarak. Çünkü ben o kadar fazla kaygılarımla hani şeyim ki böyle acaba şöyle mi, acaba böyle mi, abi hissettim mi hissedemedim mi, şöyle mi böyle mi, yok şöyle olursa böyle olursa falan. Sadece yaşa yani hani ilişkideysen sadece yaşa, çok çok da hani şey yapmamak lazım. Size çok ufak bir kompulsiyon mu olur artık onu bilmiyorum. Bende şöyle bir davranış vardı. İşte ben acaba sadık bir insan mıyım? İşte benim işte ben sadık bir insan değil miyim? Sadık bir insan olmadığımı düşünüyorum ve çevremdeki herkes hani e, beni dövercesine <laughs> hani diyorlardı ki hayır sen sadık bir insansın ama ben diyorum ki hayır ben sadık bir insan değilim. İşte ne bileyim kafamdan düşünceler geçiyor şöyle böyle falan, ben sadık bir insan değilim. Hani diyorlar ki hani yani şöyle bir sistem var zaten hani düşünceler zaten bir de O K B'de düşünce düşünmeyeyim diyorsun az yani bitti. Bitti. Hani bir şunu düşünmeyeyim ya, şu düşünce beni rahatsız etti o. Hani orada zaten e, farklı bir yumak oluşuyor hani şey olarak. Bir de ilişkideyseniz Allah'ım yani hani o sizi daha çok daha çok rahatsız ediyor falan. Ee, işte beni rahatsız eden düşünceler vardı. Onları işte terapide halletmeye çalışıyordum falan. Size verebileceğim en topik bilgi hani şu. Düşünceden kaçmayın ama bu hiç kolay bir şey değil. Bunu da biliyorum. Hani sadece bırakın, düşünün. Yani kendinizi yargılamayın. Ve ben bu tarz korku anlarında daha çok hani kendinizi nasıl sakinleştirebilirsiniz? Çok zor bu arada. Kendimde de yeni yeni hani şey yani denemeye çalışıyorum. E işte bazı şeylerde kendimi eğitmeye çalışıyorum falan ama bunlar için çözümüm bir yerde şefkat.
Kendinize şefkat göstermeniz. Yani şefkati belki başkası size gösterir, belki kendiniz gösterebilirsiniz ki kendiniz gösterebilirseniz bence hani en iyisi odur diye düşünüyorum. Çünkü o yetişkin tarafınızın, yani çocuk tarafınız aşırı kaygılanıyor. Anksiyete hata falan geçiriyor. Belki de yetişkin haliniz, bilmiyorum yani. Ama ben bu tarz bir şey öğrenmiştim. Sizin o yetişkin halinizin onun yanına gidip hani tamam Ayşe Betül sen böyle şeyler yaşıyor olabilirsin ama bunlar geçecek, bunlar hallolacak, biz bunları halledeceğiz, bunları, yani bunları çözeceğiz diye arkasında durması gerekiyor, ona sarılması gerekiyor falan. Ben bunların bu durumu daha az yıpratıcı hale getireceğini düşünüyorum. Şöyle bir kompulsiyonumdan bahsedeyim. Ben işte sadık değilim falan diye düşünüyorum dedim ya o zamanlar. Daha farklı farklı düşüncelerim de vardı ama hepsini bir anda bahsedemem. Çünkü şu an bile yani karnım böyle hani şey, yargılanma korkusu. Çünkü yani nasıl anlasam, O K B'yi bilmeyen bir insanın düşüncelerimi anlatamam. Beni anlayamaz <laughs> çünkü. Hani anlatırsam büyük ihtimalle şey diye düşünür. Bu kişi böyle düşünüyor, bu kişi böyledir falan. Aslında düşünebilir, düşünsün. Düşünsün. Yani sonuçta onun öyle düşünmesi gerçeği değiştirmiyor şey olarak. Ama şöyle bir sıkıntıya giriyorsunuz. Siz zaten kendinizden şüphe duyduğunuz için karşı taraf da size karşı bir şüpheyle gelirse, ya sen sadık değilsin sanki ya falan derse, size zaten şöyle bir şey yok yani, hani ben sadığımda ben işte e, en sadık şöyleyim, en sadık böyleyim falan gibi bir net eminlik hissiniz olmadığı için zaten kendi benliğinize sıkıntı burada zaten. Kendinizden şüphe duyuyorsunuz ve kendinizden şüphe duyuyorsunuz. Çok korkunç bir şey yani hani. Karşı tarafta sizden şüphe duyarsa hani siz o zaman hani tam olarak nereye, nereden tutunacaksınız hani şey olarak. O kişinin de hani e, sizin O K B'nizi en azından bilip tamam evet şey dem. Videom yarıda kesildi de birazcık onunla uğraşmak zorunda kaldım. Yani e, o kişinin de size şey yapmaması gerekiyor. Hani zaten hani mesela siz diyorsunuz ki ben işte sadık hissetmiyorum, şöyle hissetmiyorum falan. O kişinin size hayır sen sadıksın, sen bak şöyle şeyler yap- yapıyorsun ya da işte bak sen ama şöylesin, şöyle böylesin. Yani e, sizin o kaygılı iç sesinize bir yerde güvence arayışı giriyor gibi bir şey. Yani o kişi size e, Hayır sen sadık bir insansın Ayşe, hani siz her kaygılı hissettiğiniz zaman o kişiye gidip ya ben sadık hissetmiyorum yine ya, işte kendimi iyi hissetmiyor gibiyim falan dediğinizde o size sürekli sen iyisin, sen sadıksın dedikçe dedikçe siz orada aslında o kişiye bir yerde bağlanıyorsunuz. Yani bu sisteme güvence arayışı deniyor. O kişi size her böyle onay verdiğinde, sizi iyi hissettirdiğinde, kaygılarınızı azalttığında, o panik halini azalttığı için rahatlıyorsunuz ve her rahatladıktan sonra da tekrar o aynı şeyden rahatsız olduğunuzda o kişiye gidiyorsunuz, tekrar diyorsunuz hani ben sadık hissetmiyorum. O kişi size diyor ki hayır sen sadık birisin. İşte orada siz yine rahatlıyorsunuz. Orada bir döngüye giriyorsunuz ya. Bu döngüye ve o kişinin size onay vermesine güvence arayışı deniyor. Yani ben bu şekilde biliyorum. Şimdi hani şey yapmak da istemiyorum. Bunun da olmaması lazım. Yani partnerinizin de siz sürekli sen öylesin, hayır bak sen şöylesin de dememesi gerekiyor. Yani siz dinleyebilir. Yani düşünüyorum mesela ben böyle bir şeyle gelsem bana direkt bahsettiğim konuda sen hayır, sen Ayşe sen sadık bir insansın demek yerine bana sarılması gayet okey yani hani. Çünkü orada zaten çok kaygılısınız. Kaygılı olduğunuz için bir destek istiyorsunuz ama e, o desteği verecek kişinin de e, desteği verirken size güvence arayışı kaynağı, kaynağı olmamalı. Evet sizi desteklesin, hani size sarılsın, tamam. Hani olabilir böyle şeyler falan. Bu okey. Onun dışında heh, çok uzatıyorum farkındayım. E, zaten yani çok fazla konuştuğumun da farkındayım ama gerçekten O K B konusunda o kadar fazla doluyum ki o kadar fazla yani ben bir şekilde bir şey bahsetmek istiyorum ama bir şey bahsetmediğimin de farkındayım. O yüzden sadece konuşmak istiyorum dolduğum için. Bahsetmek istediğim kompulsiyon e, şuydu. İşte ben sadık olmadığımı düşündüğüm için ve işte e, başka insanlar işte bana yürümesin. Hani benim işte sevgilim olduğunu bilsinler, bana karşı adım atmasınlar, beni beğenmesinler. Hani tamam hani şey ama hayır yani hani istemiyorum. Çünkü ben sadık bir insanım. Ki sadık bir insan da değilim yani hani sadık olmak için. Yani sadık bir insan, hmm, sadığım, sadık bir insan olduğum için bu davranışı yapıyorum gibi düşünüyordum. Ama aslında bu davranış da bir yerde güvence arayışı ve sadece sadece rahatlatma amaçlı ve rahatlatmıyordu da yani hani. Ben sadece bu şey konu bundan bahsedeceğim. Çünkü bunu yaşayan olduğunu düşünmüyorum. Bu benim kendi kendime kurduğum bir şey gibi de hissediyorum ama belki bunu yapan da vardır. Arkadaşlar benim böyle yüzüklerim vardı. Yani tek taş gibi duruyor ve ben bunu hani partnerimden almadım. Bunlar benim kendi yüzüklerim. Ben bu yüzükleri alıyordum. Yüzük parmağıma takıyordum. Küçükler. Bu arada küçücükler. Hani ama e, beni belli bir yerde diyordum ki hani şey, insanlar görsün. Hani Benim partnerim var. Nişanlı ya da ne bileyim ne, ne, ne düşünürlerse düşünün. Hani benim partnerim var ve bana yürümeyin. Çünkü ben sadık bir insanım ve kimse bana yürüyemez. Yürümemeli. Çünkü öyle yani. Ama gerçek hayat böyle değil. Hani evli insanlara bile yürüyorlar ve hani bu sizin onlara karşı yaptığınız bir davranışla da alakalı değil. Onların kendi istekleri doğrultusunda olan bir şey, yanlış ya da şey, ben bundan bahsetmiyorum. Bu sizi rahatsız ediyor olabilir ki bu da yani hani sizin hani sadık olduğunuzu gösteriyor zaten. Ama ilişki içindeyken böyle bir davranışım vardı. Ve bu davranışımı da hani e, fark edip belli bir yerde şey bırakmıştım. Çünkü bu davranış sadece beni daha kötü hissettiriyordu. Hatta şöyle, şöyle bir şey yaşamıştım. İşte bir restoranda oturuyorduk ve garson böyle bir hani yürümüştü gibi bir şey olmuştu ve ben hatırlıyorum o anı. Hani ben böyle hani şey neden yürüdü bana falan, hani arkadaşlarım gülüyor geçiyorlar falan ya hani işte şey oldu falan, ben hayır işte benim bunu partnerime söylemem lazım, işte hemen ona söylemeyeyim işte falan. Bir yerde kendimi sorgulamıştım ve yaptığım hiçbir davranış yok bu arada. Hiçbir şekilde hiçbir şey yok. Hatta parmağımda da yüzüğüm var yani hani şey olarak. Ama kendimi suçlamıştım belli bir noktada. Hani çok korkunç bu arada. Gerçekten çok korkunç. Şey kanıtlama şeyinde de değilim. Yani isteyen inanır, isteyen inanmaz. Ben çünkü hani bu durum hani seansta falan da konuştuğum için terapistimle orada neye neden takıldığımı, neden kendimi suçlamaya çalıştığımı falan kaynaklarını biliyorum. Hani o güvensizliğimin belli bir yerde aslında partnerimle alakalı olduğunu falan, hani kendime güvensizliğimin. Çok değişik. Arkadaşlar terapi çok değişik bir şey. Çok değişik yerlerden çok değişik şeyler fark ediyorsunuz. Özellikle ilişkiniz için gidiyorsanız bence deneyin. Ben o yüzden gerçekten hem terapistim hem terapiyi gerçekten çok seviyorum. Bir şeyleri daha çok işte fark etmek falan. Farkındalığım zaten çok yüksek. Hani iyi bir şey mi bilmiyorum da hiç de iyi bir hani şey görmedim. Hı. İşte bu yüzüğü takmıştım. Hatta bunun işte şu mor rengini takmıştım o gün. Bir de renk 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 şeylerim de var. Allah'ım, Allah'ım çok kötü. İşte mor rengini mi takmıştım o gün? Öyle olması lazım. Ben diyorum ya yüzümü görmedim mi? Elimde masadaydı. Bu bana niye yürüdü? İşte niye böyle şeyler yaşıyorum ben? İşte daha mı büyük takmalıydım falan. Hem o hem terapiyle falan dedik ki bu yüzüğü, ya ben kendim öyle dedim. Ben bu yüzüğü bırakacağım kardeşim. Çünkü taksan da yürüyorlar, takmasan da yürüyorlar. Benimle alakalı bir durum değil ama birisi bana yürüdüğü zaman bende büyük bir korku, bir hani ya ö, ne oluyor ya? Tehlike, tehlike.
<laughs> Falan hani böyle çok değişik bir şeydi gerçekten. Allah'ım. Ne? Öyle yani bu yüzük olayından da bahsetmek istedim. Öyle bir neden ne bahsetmek istediğim için. Onun dışında e, ya O K B hakkında videolar çekmeyi düşünüyorum. E, ama bunlar, ben psikoloji okumadım. Yani e, şey psikiyatrist falan hiç, yani ben psikoloji hakkında hiçbir şeyim. Hiçbir şeyim. Sadece e, O K B hastasıyım. Hastası mıyım, şey miyim? Hani O K B hakkında bilgiye sahibim ki bilgiye sahip olmam da gördüğünüz üzere hiçbir şeye yaramıyor yani. Sadece belli yerlerde kendinizi rahatlatabiliyorsunuz. Ben niye bu kadar şeyim ya? Bu kadar yüksek yüksek böyle. Yüksek yüksek dediğim yükseklik hani. Ama hani daha sakin olabiliriz arkadaşlar. Yani konum bugünlük bu kadardı anlatmak istediklerim. Belki tekrar yine video çekerim falan, hani bilmiyorum. Video çekmeyi seviyorum. Ha, az önce dediğim konu, ben e, psikoloji okumadım. Psikoloji şey yani yok. Psikolojiyle alakalı sertifikam, hiçbir şey, lisans hiçbir şeyim yok. Ben sadece, ben de böyle bir problem var. Ben işte terapi aldım birkaç kere falan, hani işte ilaç tedavisi de aldım falan. Hani benim hikayem bu. Benim hikayemin bir parçasında, yani hayatımdaki hikayemin bir parçasında O K B var. Hep böyle bir yan arkamda, bir sırt, yani çantamın içinde. Hani bir, bir var. Ben de hani bunu yaşarken yaşadığım şeylerden, nasıl şeyler yaşıyorum falan, bundan ufak bahsetmek istiyorum videolarımda. Ee, çünkü O K B için olan videolara bakmıştım zamanında ve çok çeşitli olmadığını fark ettim. Ve çoğu kişinin yaşadığı şeylerle daha çok temizlik takıntısı ya da sayı sayma, e, şeyleri falan. Hatta geçen bir tane belgesel görmüştüm. E, birisinin çektiği birkaç bölümlük. Onda sayı saymam vardı. Besmele ile mi alakalıydı? O, o, o kişinin yaptığı belgesel tarzı o kısa film de iyiydi. Kısa film fikri de aslında çok şey. Ama benimki daha fazla kafanın içinde olduğu için, yani aslında kafanın içi dediğimde şöyle aslında temizlik takıntısıyla yaşadığım takıntı aslında çok bir farkı yok şey olarak. Alt metne baktığınızda O K B'nin işte o kadar farklı bir dünya ki içi. Hani evet literatürde belki farklı yerlerdeler ama e, ikisini de aslında hani e, şey eminsizlik işte hissi yok, şüphe falan yani o ondaki o rahatsız, yani onun hassas noktası benim hassas noktam falan, hani ben bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Belki bu böyle değildir. Yani e, böyle değilse de hani lütfen birisi beni uyarsın ya da şey yapsın. Çünkü yeni bilgi öğrenmeye de çok aç bir insanım. Bu da aslında bir hani e, rahatlatma şeyi beni.
Yani genel öyle. Bundan da bahsettim. Üstümdeki kazak da gerçekten kırışık. Ama çok rahat bir kazak. Annem de çok e, kıskanıyor bu kazağımı. Ondan sonra e, bugün Burcu'yla buluşacağım. Burcu'yla bir ne yaparız? Belki sıcak çikolata falan içeriz. Kahve de içemiyorum. Anksiyete atağı, anksiyetemi arttırıyor yani şey olarak. O pırpır hissi, o çarpıntı şeyini falan arttırıyor. Düşüncelerim de hani bir yerde hani şey yapıyor falan. Öyle. Yani buraya kadar beni dinlediyseniz gerçekten teşekkür ederim. Hoşça kalın. Lütfen dikkat edin kendinize. Psikolojik sağlığınız gerçekten çok önemli. Çok önemli. Lütfen bunun için yani adım atmak istiyorsanız adım falan ama bunların da çok hani biliyorum boş konuştuğumun farkındayım. Çünkü terapi fiyatları gerçekten çok pahalı. Çok pahalı. Hani düşününce bile şu an Allah'ım yarabbim böyle hani gerçekten. Halledeceğiz demek istiyorum. Halledeceğiz yani yapacağım başka diyebileceğim bir şeyim de yok. Hani. Ama devam. Devam arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.